Bu bir uyarıdır. Lütfen kanala abone olup like atın. Like atmayı unutmayınız. İzlediğiniz her videoya like atarsanız canlı yayın açabilirim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte günlük bir video çekeceğim. İlk önce masamı toplamakla başlıyorum. Şuraları. Telif yiyeceğiz birazdan. İnşallah sesim duymuyordur. Tamam. Şimdi ilk önce kralı göstereceğim. Hadi şunu alalım. Pardon pardon. İlk önce Minnoş'u göstereceğim. Oo, bakın. Bu en hep anneler oluyor. Şu gözü kör, bakın bu gözü. Öbür gözü de kör değil arkadaşlar. Merak etmeyin. Şimdi kralı göstermeye ışınlanıyoruz. Hop. Of, ışınlanamadık. Hop. Bir dakika geldik. Bakın kral. Kral, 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 kral. Hepsini yiyelim. Hadi gidelim. Geldim. Bir o yana bir yana saldı. Bir bu yana saldı. Şimdi azıcık yerde dolaşalım. Ve annem var çünkü. Su damlıyor. Suyun damlamasını neden çektim bilmiyorum. Kara. Burada da karayla karşılaşıyoruz. Ee, şöyle diyeyim size, kralın e, büyümüş hali gibi bir şey. Daha doğrusu kral ondan daha büyük olacak. Önümüze gelene bir tekme tekme. Şimdi size hiç göstermediğim bir şey göstereceğim. Çakal köpeğim. Da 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 da. Çakal. Bakın nasıl bakın. Bakın bakın. Tipe bakın. Tipini yerim.